Kırgızistan'a gidiyoruz. Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te Türkiye tarafından sokak iftarı programı düzenleniyor. Türkiye'deki sokak iftarı geleneğinin Bişkek'te de gerçekleştirilmesi için Cengiz Aytmatov bölgesinde açık havada masalar kuruldu. Kırgızistan ve Türk bayraklarıyla sokak iftarına hoş geldiniz afişler asılıyor. Üniversite yönetiminin yanı sıra Türkiye'nin Bişkek Büyükelçisi Ahmet Sadık Doğan, Kırgız milletvekilleri, bürokratlar, dernek başkanları, iş adamları ve öğrenciler katılıyor. Burada K T M Ü Rektörü Profesör Doktor Alpaslan Ceyhan, üniversite ailesi olarak Anadolu kültürünü Bişkek'te yaşatmayı arzu ettik. Mübarek Ramazan ayında öğrencilerimiz ve misafirlerimizle sokak iftarında bir araya geldik açıklamasını yapıyor. Buradan görüntüler görmektesiniz.
Amin. Ya Rabbel Alemin. Allahu Teala Ramazan aylarımızı hayırlı mübarek etsin. Gelen Ramazan aylarımıza belə cemaatla iftar sofralarında buluşmaya cümlemize nasip etsin.
Ya bu camı biz yaptık. Poli de buna ağaç da verdim. Kuru ağaçlarım vardı. Verdim ki yapın. Kibartay mollalık ödüyordu. Geldi bana dedi ki Demir abi biraz ağaç ver ki camı yapacağım. Kibartay'a verdim ben ağaçları. Ee, şimdi ihtiyarlan. Dün gene geldim burada yardım ettim her bir şey. Allah'ın biraz bana şükür. Tutuyorum. Fazla kılıyorum. Ya teraviye geliyorum ya. Teravih kılıyorum.
هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون.
Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal mustakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin.